De var örümcek, gördün mü? Bak burasında var. Bunun da burasında var. Gördün mü? Örümcek var. Gözleri var. Onun da gözleri var. Evet. Orası silinmiş anneciğim. Evet. Çok güzel. Burnu da var. Evet. Evet anneciğim. Bu uçabiliyor biliyor musun? Uçuralım mı? Uçur bakayım, nasıl uçuyordu? Bir göster. İp yok mu? Olsun, ipsiz uçuyor şimdi. Bak. Örümcek adam uçuyor. <laughs> Aa, yere düştü ya. Ama yıkılmıyor, gördün mü? Yıkılmıyor. Düz duruyor. Burada da var örümcek adam. Burada da var. İki tane örümcek adam var. Evet, oraları çıkmış anneciğim. Boyası çıkmış oraların. Bunun da mı çıkmış? Aa, evet. İki tane kocaman dev örümcek adam. Örümcek adam ne yapıyor anneciğim? Fış fış. <laughs> Aa atıyor değil mi? Nasıl atıyor? Nasıl atıyor? Göster bir daha. Gözüyle mi? <laughs> Hayır, eliyle. Bunu uçuralım mı? Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Örümcek adamlar uçuyor. <laughs> Ne oldu annem? Evet, oralarından birleştirmişler. Bunun da mı var? Evet, aynısı annem. Al bakayım, tut bakayım eline. Onu da uçur. Öbürkünü de uçur. Yukarıya vur, uçsun. Uçuyor örümcek adam. Ne yapıyor örümcek adam? Örümcek adam ne yapıyor? Evet. Uçur tekrar bakayım. Hadi yukarıya at, uçsun. <gasps> Annem bu çok güzelmiş. Buraya geliyor, buraya geliyor. Ben de vuracağım. Ben de vuracağım. <laughs> Vurdum ben de. Wow, annem uçabiliyor bu örümcek adam. Bu, bu uçamıyor ama değil mi? Bunu da biz uçuralım. Ah, dur ya örümcek adam, ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyor bu örümcek adam ya? Ne yapıyor annem bu? <laughs> Durmuyor bir şekilde yerinde. Hiç durmuyor yerinde. O ne? Ayıcık. Evet. Ayıcık bombamız da gelmiş. Örümcek adamlar da gelmiş. Örümcek adam uçuyor. Fış, fış, fış. Ağ atıyor örümcek adam. <laughs> Ağ atıyor. Hadi oradaki de sen uçur. Yerdekini de sen uçur hadi. O orada kaldı ama. Hadi uçur. Örümcek adamları uçuralım. Uçsunlar örümcek adamlar. Ağ atarak uçabiliyor örümcek adamlar. Ağ atıyor. Bir yerden bir yere gitmek için ağ atıyormuş. Nasıl atıyor?
<laughs> Evet, öyle atıyor. Örümcek adam gel buraya, yere düşmüş. Örümcek adam yere düşmüş. Annem o ayakta duruyor değil mi? Yıkılmıyor. Bu da durabiliyor. Evet. Böyle koyayım mı? Tek elimle durduramıyorum ama. Duruyor mu bu da ayakta? İkisini <laughs> bunu yere atma. <laughs> Bu uçmuyor. Bunu sen uçurman gerekiyor böyle.